YouTube merhabalar. Bu seride de bir teorimi ispatlayacağım. Daha doğrusu ispatlamaya çalışacağım. Gold, Plat ve Zümrüt Elo'da aldığımız karakterlerin e, o oyunu kazanıp kazanmayacağımıza hiçbir etkisinin olmadığını şey yapacağım, ispatlayacağım size. E, bu hesabımda, yani şu hesabımda oynamayı bilmediğim, yani daha doğrusu solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim karakterleri şey yapacağım, oynayacağım tek tek. Sonunda da win rate'i sizinle paylaşacağım. Ben yüzde elli, yüzde elli civarı bir, bir win rate şey yapıyorum, bekliyorum. Bakalım. Evet YouTube merhabalar. Şu an oyun içindeyiz hocam. Bir saniye. Ee, peki buna ilk ne açıyoruz, ne fullüyoruz? Skill açma sırası, onu da şey yaparsan söylersen çok şey yaparım, sevinirim.
Q açıyoruz. Q fullüyoruz. Sonra W fullüyoruz.
Q W E açıyorum. Q W E şey yapıyorum, fullüyorum.
Yok.
Tamamdır.
Q, Q, E aç.
Q E W açıyorum. Tamam.
Aynen.
Tamam.
Sonra da Q, W fulle.
Şimdi benim hızlıca skill'leri okumam lazım bir. Q çekişle atlıyor. W bir şey yapıyor, elektrik. E tamamdır. Q zaten atıyor. W şey yapıyor. üç vuruş. Tamam ya, skill'leri bende.
Uzakçı formdayken W'ye basınca üç tane hızlı atıyorsun ya.
Hı hı.
Onu şöyle de yapabiliyorum mesela. Uzakçıdayken W'ye bastın. Sonra yakına geçtin. Yakında üç tane vuruyorsun. O daha güçlü oluyor.
Ha. Aa, adam. Lan bir level'ını şey yaptık, unuttuk adamı. Neyse, sakinim şu an.
<laughs> İkinci dakika bunu koyuyor.
Kanka çok zor. Bir, ya bir de şeye karşı oynamak, İrelia'ya karşı
Aynen aynen. Ben ileriye o yüzden banlıyorum.
daha zor ya. Donduracak mı kanka burayı cidden şimdi? Bak bak İrelia'ya bak. Q atamıyor şeye. Minyonlara. Lan. E adamı itiyordu. Ha, değil mi? Çok lazım olacak da o. <laughs>
Diğer ranged formundaki E de seni hızlandırıyor bu arada.
Ben bunu biliyorum E Q ya.
Hı. Form değiştirince de hızlanıyor. Onları kombolarsan bayağı bir hız kazanıyorsun işte.
Büyü alamadık, iyi mi?
Lan. Abi ikisini de kaçırmak yani büyük başarı ya. Bunun şöyle lane'i hızlıca edecek şey yok mu ya?
Çekiç formundaki işte elektrik Q bayağı vuruyor ya.
Beyza gelelim hocam. Ya bir tanrıça alsam mı? Tanrıça alayım bence buna bir tane. Şey yapayım mı? Alayım mı almayayım mı tanrıça?
Yanlış ağlar.
Aldım. Başka bir şey alamıyorum. <laughs> Donduruyor lane'i ama zaten gitsem de şey yapamayacağım, ittiremeyeceğim için. Ya İrelia bu kadar şey yatrağa oynamaya şey var mı ya gerek? Vallahi ya. Yap işte böyle it pushla kanka bir şeyler yap. Adam baya önüme geçti ya X P'de. Yani baya önüme geçti. Lan ne sabırlı bir adamsın sen ya. Hı? Aferin. Adamla aramda bir şey var. O ya level var direkt bir tane. İyi şey yapıyormuş lan. Vuruyormuş yakından. Birlikte onu almışlar.
Hmm. Karakteri çözmeye şey yapıyorum, çalışıyorum da çok şey yaptım, odaklandım o yüzden. Pardon arkadaşlar. Aslında bunun şeyi yok ha, manası. Tamam. Rahat, ona yapacak bir şey yok. İyi para kastım oradan. Sıçra attı. Ha kardeşim. Ha şey, şey yapıyorsan bak, eziliyorsan İrelia'ya. Hani bu videoyu şey yap, izle.
Ben banlamayı tercih ediyorum.
Tamam. Barikatı da aldık. Harikayım ya. Bunun eşyaları ne acaba? Acaba bunun eşyaları ne? Ona bakmadık hiç ya. Jace Build S on dört diyeceğiz.
Normalde ben kararma alıyordum da değişmiş olabilir ya.
Hemen bakıyorum. Ha, kararma. Tamam, kararmayı alalım. Bir de ayakkabı alamıyorum. Tamam.
Sonra şey Hundred Sky. Bu, bu da mı aldı? Güzel. Harikayım.
A T P geliyor.
Aa, burayı kaybedeceğiz herhalde.
Geliyorum, ben de geliyorum. Hatta A D C'mi de getirdim.
Güzel. Ne oldu lan? Skill'lere rastgele basıyorum ha. Ne oldu kanka? Neye şey yaptın ya? Sinirlendin. Kurban oldun. Ne oldu kanka? Ne oldu yani? Allah Allah ya. Ayakkabı şey mi ya? Bekleme süresinde azalma mı yoksa? Buraya atacağım bu teleportu.
Bence armor ayakkabısı da iyi gider ya.
Uy. Ha, sanırım şey W Q yapınca şeye vuruyor değil mi? Bak alana. Öyle bir şey şey yaptım, hissettim sanki.
Aynen işte yoldayken W basarsan aynen alana vuruyor.
İyiymiş.
<clears throat>
Geliyorum bir de. Aa, oraya gitmiyormuş ki.
Neyse şuradan bir çıkalım artık biz. Yoksa öleceğiz. Lan ona E Q atabilirdim de. Senin şeyin yok, teleportun. Aldım barikatı hocam. Çıktım geri. Tamam tamam tamam. Buradan oraya yürüsem ne olur? Troll mü olur? Bu adam da şey yapmış la, yürümüş. Salak adam. Neyse. Nerede bu adam? Lan ne oluyor orada? Geldim. Bunlar alamet alacak bu arada.
Alamet. Evet.
Yok mu gelen? Alamete. Ulan o bir yerden kalkan geliyor bana. Nereden geliyor? Ha şeyden geldi, tamam.
Paranın.
Ben de ben de dedim yoksa skill'lerden mi geldi acaba diye bir düşündüm. Tamam tamam tamam. Lan oğlum görmüyor musun ya?
Ya ananı avradını şimdi ha. Hop. Oğlum. Niye bu kadar iyiyim ya? Lan sorsan bilmiyorum. Sorsan ama yani. Burada bir yerde olabilir o adam. Kanka canım az ya. Harbi canım az yani. Lan. Yani arada bir milyona falan vurduk ama. Kanka açıl açıl. Kurban olduğumun. Kurban olduğumun ya. Neyse olsun olsun. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun lan base'de? B K B K. Bunu alalım ki uzaktan E Q atarız hocam. Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar bu arada bir... Neyse onu şimdi yapmayayım, dur birazdan yapayım onu. Buraları keseceğim gibi.
Tamam. Go go go. Aldılar. Geciktiniz arkadaşlar. Hani gitseydiniz şey yapacaktım ben. Gelecektim de. Hadi şu kuleyi alayım. Hadi. Hadi. Güzel. Güzel. Devam. Böyle bir E Q şey deneyelim ya. Yiğit tekleme. Güzel. Oğlum lan ne yandım be. Lan. Hemen bir like alabilir miyim arkadaşlar şu anda? Bak gördünüz, bak mis gibi oynuyorum abi. Ya yalnız var, bilmediğim şu duruşumdan nasıl belli biliyor musun? Lan lan yardım yardım.
Lan nereye gittim? Çok kötü. Tamam.
Abi. Hayır ya. Ulan. Aha. Ne alalım item? Ha şey yarık gökyüzü değil mi? Yarık gökyüzü.
Öyle bir yerde öldük ki adamda baron'u var.
Bizim takım nerede bizim takım? Harbiden ha. Girdin. Erken girdin. Reyaz. Tamam bekle bir daha gir şimdi. Ama sokmayacaklar bir daha. Gir şimdi. Aa olmadı. M F keşke bizimle olsaydı ya.
Caitlyn'i şey tekleyebilir miyim acaba?
Ya M F bir de öldün mü kanka ya orada?
Lan geri de şey yapmıyor, çıkmıyor. Kanka ne direndin ya. Vallahi bir an kesemeyeceğim şey yaptım sandım.
Bayağı vuruyor ya o çar.
Bir an kesemeyeceğim sandım. Ee, iki yüz gold lazım. Hemen. Birileri buraya geliyor olabilir mi? Bunda şunu da alsam. Bir item de bitti hocam. Go. Geliyor sana doğru. Ben de geliyorum. Ulan o değseydi girerdim ya. Değseydi girerdim bu arada. Az vurdu lan. Daha çok bekliyordum.
Ürün aktifken vuruyor herhalde.
Aynen. Nasıl değmez o kimseye ya?
Ya yine ben öldüm ya. Oğlum ne biçim bir fight bu ya.
Ben kötü mü oynadım ya sanki orada? Ha.
Gerek yoktu sıçraya ama canım atmak. Aa.
Oradan direkt Q'yla da geçebiliyorsun ya.
Canım. Ya menzilini bilmediğim için menzili çokmuş bu arada ya. Ha, harbi çokmuş ya menzili. Ne oluyor orada? İyi kesti. İyi kesti. Aha ileriye geliyorum.
Kaçıyor direkt ya. Hmm.
Yine sen öl. Oy oy.
Ultim var ya.
Oy o ne komboydu lan? Lan hiçbir şey yok ya. Bari bir şey açalım. Bir şeyler açalım abi.
Abi de M F'in ulti yoktu oraya. Çok güzel olurdu da.
Bu adam buraya bir şey atacak. R atacak. Hepimizin ağzına şey yapacak değil mi? Sıçacak. İyi bari R atamadı. Bir anda biter mi?
Aha bot da açık. Abi biter. Yok. Bilmiyorum. Gerçi biter ya. Şuna bir daha C C atarım. Evet.
Güzel güzel. Bir bin daha. Alın amma oynayın. <laughs> O ne demek? O ne demek la öyle? <laughs> Alın amma oynayın.
C C var diyor ona diyor.
Abi Jayce'le takımdaki en fazla şeyi nasıl atıyorsun hasarı ya bilmeden? Hiç bilmiyorsun ki bu karakteri. Daha önce hiç oynamadın ki abi.
<laughs>
Allah Allah. Nasıl oyundaki en çok hasarı atabiliyorsun ya? Ya ne icat ediyorsun be çocuk? Allah kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık iyiyim. on üç win sekiz lose bak. Ya ya bak o teori tutacak abi. Tutacak. Gördün mü?